Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle integralde yani belirli integral kısmına geçmiş oluyoruz. İntegralin aslında birçok şeyini gördük. Bakın integral alma kuralları, değişken değiştirme yöntemleri falan bunları gördük. Şimdi ise sadece tek fark ne olacak? Sınırlar gelecek. Sınırları koyduğumuzda yine integralde herhangi bir değişiklik olmayacak. Bu sefer integral almanın yani neyini görmüş olacağız? Genel olarak hani mantığını görmüş olacağız. Aslında sınırlar olduğunda bizim karşımıza ne çıkacak? Bir değer çıkacak. Daha çok onu göreceğiz. Şimdi hadi bakalım olaya başlayalım. Nedir bu belirli integral? Belirli integraldeki olay şu. Yani yine integral alıyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Sadece sınırlar var burada. Ki bunun da bir geometrik anlamı var. Onu da zaten orada söyleyeceğim. Yani aslında biz integral olarak bir şey buluyoruz. O bir şeyin ne olduğunu <laughs> göreceğiz. Ama burada ilk olarak ne yapıyorum? Belirli integralde sınırlarımız var. Bakın gördüğünüz gibi bu sınırları, yani normalde siz fonksiyonun integralini aldığınızda karşınıza fx diye bir şey gelsin. Önce üst sınırı yazıyorsun, sonra alt sınırı yazıyorsun. O zaman ne oluyor? Fb eksi fa olmuş oluyor ve böylece integrali almış oluyoruz. Şimdi bakalım sorumuza. Diyor ki bize burada 1'den 2'ye giden bakın bir integral var. Gördüğünüz gibi sınırlar 1'den 2'ye gidiyor. X kare artı 1 bu sonuç nedir? Bakın belirli integralin sonucu bir değerdir. Tamam mı? Yani burada bir karşımıza değer gelecek. Verilen ifadenin hemen integralini alıyorum. X karenin integrali nedir? X küp bölü 3, x'in integralini x, c'yi yazmana gerek yok. Çünkü c'ler artık yok edecek birbirini. Yani artı c diyelim. Tamam mı? Diyelim burada. Şimdi önce 1 yazıyorum, sonra 2 yazıyorum ki bir kere yazdım. Sadece başka yazmayacağım. Buradan sonra yerine yazıyorum. Bakın 8 bölü 3 artı 2 artı c eksi 1 bölü 3 artı 1 artı c. Şimdi bu ifadeyi açalım. Bakın 8 bölü 3 artı 2 eksi artı c eksi 1 bölü 3 eksi 1 eksi c. Gördüğünüz gibi c'ler birbirini götürüyor. Artık yazmanıza gerek yok. Demek ki belirli integralde buna gerek yok. Şimdi 8 bölü 3 eksi 1 bölü 3 ne geldi? 7 bölü 3. 2'den 1 çıktı. Artı 1, o da ne geldi? Cevap 10 bölü 3, yani D seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik 68'deyiz. Bakın burada yine integral alıyorum. Verilen ifadenin direkt belirli integral olarak yani x kare bölü 2 artı 2x diyorum 0 2. Önce üst sınır sonra alt sınır. Yaz yerine 4 bölü 2 artı 4 eksi 0. Cevap ne? Tabii ki de 6 geliyor. Yani C seçeneği olmuş oluyor. Geldik 69'da bakın verilen ifadenin direkt integralini alıyorum. Ne geliyor buradan? Burada bakın 2x oluyor 0'dan 4'e. 8 eksi 0 cevap ne? 8, yani B seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik 70'e, bakın verilen ifadenin integralini alıyorum. X kare bölü 2 1'den 3'e, yani 9 eksi 1 bölü 2 diyerek yazabilirsin. Önce 3'ün kare 9 bölü 2 eksi 1 bölü 2, yani 8 bölü 2, o da ne geliyor? 4 geliyor. Bir şey yok burada. Bakın gördüğünüz gibi integral almayı bilirsen sınırları yerine yazacaksın, çıkartacaksın. Başka bir olay yok. Geliyorum. Bakın verilen ifade 2'den 2'ye gidiyor. Arkadaşlar burada bakın x4 bölü 4 eksi x diyorum. 2'den 2'ye. Önce 2 yazıyorsun. Ne oluyor? 16 bölü 4 eksi 2 eksi diyorum. Yine 2 yazıyorsun. 16 bölü 4 eksi 2 ne oluyor? 0 oluyor. Demek ki ben burada şöyle bir kural çıkarttım. Demek ki sınırlar aynı ise sonuç nedir? Direkt hiç uğraşmadan ne diyebilirsin? 0 diyebilirsin. Tamam mıdır? Bunu da görmüş oldum. Özellik olarak vereceğim ama hani önce bir olayı yaşayalım, anlayalım. Sonra özelliği zaten çıkartabiliriz. Çok şükür artık o duruma geldik. Şimdi geldik 72'de bakın. Verilen ifadenin hemen integralini alıyorum. Buradan ne geliyor? X kare bölü 2 eksi 2x. Bakın A'dan B'ye. Yerine yazalım. Bunun sonucu neymiş? 6'ymış. Bakın yerine yazacak olursak b kare bölü 2 eksi 2b eksi a kare bölü 2 eksi 2a eşittir 6. Verilen ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Eksiyi atın. Yani b kare bölü 2 eksi 2b eksi a kare bölü 2 artı 2a eşittir 6. Buradan da bakın b kare eksi a kare oldu. B kare eksi a kare bölü 2. Eksi 2b artı 2a oldu. Eksi 2 parantezini alırsam bakın ne oldu? B eksi a eşittir 6 oldu. Şimdi ben b eksi a'nın 6 olduğunu biliyorum. Artı b'yi soruyor. Hemen hepsini yerine yazalım. Bak hatta şöyle b eksi a çarpı b artı a diyeyim. Bölü 2. Eksi 2 çarpı bakın b eksi a eşittir 6. Buradan b eksi a ne? 3. Bakın burası ne? 3. Gördüğünüz gibi. Yerine yazıyorum. 3 çarpı b artı a bölü 2 eşittir 2 çarpı 3 6, karşıya attım 12. Sadeleştiriyorum 4. Yani a artı b ne geliyor? Cevap 8, D seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik şimdi belirli integralin özelliklerine arkadaşlar. Bakın belirli integralin özelliklerine aslında bunu gördük. Sınırlar aynıysa ne oluyor? Sonuç direkt olarak sıfırdır. Bakalım sonuç ne? Hiç uğraşma, 0, yani A seçeneği. Geçiyorum, 2'den 2'ye gidiyor. Hiç umurumda değil diyorum. Belirli integral hop cevap ne? 0. Niye? Çünkü sınırlar aynı olduğu için. Bakalım. Eğer ki siz sınırları değiştireceksiniz. A'dan B'ye fx dx diyor. Sınırları yer değiştirirsem başına eksi alıyor. Yani başına eksi aldığında bakın ters döndüğünde integral bakın orada sınırlar. Başına ne gelecek? Eksi gelecek. Buraya dikkat. A'dan B'ye gidiyorum. Ne yapıyorum? B'den A'ya gideceksem başına ne getiriyorum? Eksi getiriyorum. Tek fark bu. Başka bir olay yok.
Bakalım. Şimdi integral ister bunun normal hani bu şekilde yapın, ister integral 1'den 2'ye yaz, hiçbir şey değişmez. Sonuç hep aynı çıkar. Bak yazıyorum. Eksi 2x'in integraline eksi x kare artı x oldu, doğru mu? Bakın yazıyorum 2'den 1'e. Önce 1'i yazıyorum, eksi 1 artı 1. Eksi eksi 4 artı 2. 0 eksi eksi 2, cevap ne? Tabii ki de 2 geliyor, yani B seçeneği olmuş oluyor. Geldik şimdi arkadaşlar burada üçüncü özellikte A küçüktür B, o da küçüktür C olmak üzere integrali siz parçalayabilirsiniz. A'dan C'ye fx dx diyor ya. Arkadaşlar sınırları parçalayabilirsin. A'dan B'ye, B'den C'ye şeklinde. Mesela şöyle düşünelim bunu. Diyelim burası 1, 5 olsun. Ben bunu al 1'den 3'e, 3'ten 5'e diye yazabilirim. Ya da atıyorum burası 1'den 5 olsun. Aha bak 1'den 2'ye, 2'den 5'e böyle yazabilirim. Yani siz burayı böyle parçalama işlemini yapabilirsiniz. Bakalım o zaman özelliğimize. Şimdi 1'den 3'e, 3'ten 5'e diyor ya, bunun parçalanmış halde olabilir. Yani tek tek yapmak yerine bak içerilerine dikkat edin. Verilen ifade 2x artı 1. Bakın 2x artı 1. Gördüğünüz gibi içleri aynı 1, 3, 3, 5 diye gidiyor. Demek ki o zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Burada 1'den 5'e 2x artı 1 dx diyerek yazabilirim. Yani bunu toparlıyorum. Şimdi verilen ifadeyi de açacak olursak x kare artı x diyorum. 1'den 5'e ve buradan da yerine yazalım 25 artı 5 eksi 1 artı 1 yani 30 eksi 2, o da ne? Cevap 28, yani B seçeneği gelmiş oluyor. Geldik 77'ye. Aman Allah'ım nereden geldik? 27'ye bir şey yok. 77'deyiz. Şimdi bakalım 1'den 2'ye, 2'den 4'e, 4'ten 6'ya. Bak hepsinin içerisi aynı. 3 olduğu için ben bunu direkt şöyle yazabilirim. 1'den 10'a gördüğünüz gibi 3 çarpı dx. Yani ne yapıyorum? Toparlıyorum. Verilen ifadeyi o zaman şöyle integralini alırsak 3x 1'den 10'a ne oluyor? 30 eksi 3 o da nedir? 27 olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar şu an fark ettiyseniz çok kolay geliyor değil mi? İntegral alma olayını bitirdik. Hani zor olan yeri bitirdik ya, buradan sonrasında bir şey yok. Gerçekten yok. Yani aslında integral almayı biliyorsan geri kalanında hani belirli integralde ufak tefek özellikleri var. Onu biliyoruz. Gördüğünüz gibi birleştiriyoruz. İntegral alıp patatesi geçiyoruz. Olay bu. Şimdi geldik, evet bakın burada dördüncü ifade, yani dördüncü özellik. Bir fonksiyonun bir sabitle çarpımının integrali fonksiyonun belirli integralinin sabitle çarpımına eşit. Felsefe yapmışım burada. <laughs> Şimdi yani sabit sayı varsa arkadaşlar at dışarı diyor ya, değil mi? Böyle özellikleri öyle bir şöyle tutup şöyle anlatıyoruz falan ya matematikçiler olarak. Gerçekten bazen insan kendisine uyuz olabiliyor. Hani gerek yok. Niye özellikleri bu kadar kasıyoruz değil mi? Yani şu içeride sabit sayı varsa dışarı çıkar. Mantık bu. Bakalım şimdi. İntegralin dağılma özelliği var. Ne üzerine? Toplama çıkarma üzerine dağılma özelliği var. Gördüğünüz gibi bakın burada integrali Böyle dağıtabilirim. Aynı şekilde ne yapabilirim? Toparlayabilirim. Yani bunları bu şekilde yapabiliriz. Bakalım. Şimdi burada bakın diyor ki 1'den 2'ye giden bir integral var. 2 artı fx dx 12. O zaman hemen biz bunu bir dağıtalım. Bak. Yoksa evde çay dağıtırlar arkadaşlar. İntegral bak sınavda integralin işaretini dağıtamazsanız sınavdan sonra evde çay dağıttırırlar. Şimdi burada bu korkusu yeter. 2 çarpı dx artı. Bak 1'den 2'ye fx eşittir. Yani dx'i yazmıyorum şöyle. O da eşittir 12. Şimdi buradaki ifadede 1'den 2'ye sabit sayı var. Ne yapıyorum? 2x diyorum. 1'den 2'ye artı integral dursun 1'den 2'ye fx çarpı dx eşittir 12. Çünkü fonksiyonun ne olduğunu bilmiyorum. Buradan hemen integralini aldım, yerine yazalım. Bakın 4 eksi 2 değil mi? Önce 4, 2'yi yazdım. 4 sonra 1 yazdım. Artı diyorum. Bakın bu dursun 1'den 2'ye fx çarpı dx eşittir 12. Burası 2 geldiği için bir daha yazmayayım. Karşıya attım, ne oldu? Şöyle bir şey çıktı karşıma. 1'den 2'ye fx çarpı dx eşittir 10 geldi. Şimdi arkadaşlar bize neyi soruyor? Aha bize sorduğu şu. 2 parantezini alırsam 1'den 2'ye fx çarpı dx. Peki bu ifade burası nedir burası? Ben bunu buldum 10. Cevap ne? Tabii ki de 20 oluyor. Yani D seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik 79'a. Bakın. Diyor ki burada arkadaşlar 2'den 4'e fx dx eşittir 12 olduğuna göre 4'ten 2'ye fx dx integralinin diyor eşittir nedir diyor. Evet bakıyorum. Evet arkada baloncuk var arkadaşlar. Normalde şey koymamıştım. Şimdi 2'den 4'e dikkatimi çekti bakınca. 2'den 4'e fx dx 12. 4'ten 2'ye diyor. Tamam bunu benzetelim. Şimdi ben bunu sınırlarını değiştirsem. Bak sınırlarını değiştirmek 4'ten 2'ye dediğim zaman başına ne gelecek? Eksi gelecek. Yani fx çarpı dx eşittir bu ne? 12. Demek ki o zaman yani 4'ten 2'ye bakın fx çarpı dx eksi 12. Zaten bana bunu soruyor. Gördünüz mü? Hani özelliği kavrayın diyerek bakın bunları veriyorum. Yani bu ne? Aslında özelliği anlatan bir soru. Şimdi <coughs> geldik 80'e. Eksi 1'den 2'ye, 2'den 3'e gidiyor. Fx dx, fx dx var. Arkadaşlar şimdi bakın eksi 1'den 3'e fx dx şöyle yazabilirim. Eksi 1'den 2'ye fx dx artı bakın 2'den 3'e Fx dx. Peki burası ne? 4. Burası ne? 2. Topla. Cevap ne? 6, yani C seçeneği olmuş oluyor. Geldik 81'e. Burada da arkadaşlar 1'den 3'e fx dx demiş. Bakın 3'ten 6'ya demiş. 1'den 3'e 3'ten 6'ya. Peki ben şimdi burayı bir eksiyle çarpsam. Hani burası 1'den 6'ya dersem ne yapmam lazım? İfadeyi eksiyle çarpmam lazım. Bu ne? 8. Şimdi burada 1'den 6'ya 1'den 3'e demiş. Bakın 1'den 3'e 1'den 6'ya ifadeleri var. 3'ten 6'yı soruyor. O zaman ben bunu şöyle yapsam. 1'den 6'ya integral yani fx dx eşittir. 1'den 3'e fx dx artı bakın 3'ten 6'ya fx dx diyerek yazabilirim. Şimdi soruyorum, burası ne? 8. Peki 1'den 3'e ne? 6. O zaman bu ne? 2. Bize neyi soruyor? Tabii ki de bunu soruyor. Yani cevap ne geldi? B seçeneği. Bakın bu iki soru arkadaşlar çıkmış bir soru tarzı. Değil mi? Geldik şimdi 82'ye. Bakın burada tabii denklemsel şekilde sorabiliyorlar bu ifadeleri. 0'dan 1'e demişiz. <coughs> Verilen ifadenin önce bir integralini alalım. Yani ax kare bölü 2 eksi bakın bx kare bölü 2 0'dan 1'e bu ne? 7 bölü 2. Yerine yaz. A eksi b bölü 2 0 yazdığımızda zaten gidiyor. Eşittir 7 bölü 2. Yani buradan ne oldu? A eksi b eşittir 7. A artı b eşittir 1. Taraf tarafa toplarsak bakın b'ler gitti. 2a eşittir 8'den a ne geldi? Tabii ki de 4, yani D seçeneği olmuş oldu. Geldik 83'e. Şimdi bakın verilen ifadede yani 2x artı 3 2x bölü x artı 1 dx demiş. Yani 0'dan 2'ye 0'dan 2'ye demiş. Arkadaşlar bakın ben burada şunu yapabilirim. Yani istesek verilen ifadenin mesela sonucunda bunu da b diyelim. Ben bunları şöyle yazamaz mıyım? Yani 0'dan 2'ye 2x artı 3 bölü x artı 1 dx artı 0'dan 2'ye yani x bölü x artı 1 dx eşittir bu ne? B olmuş oluyor değil mi? Şimdi <coughs> burada verilen ifadede yani daha doğrusu A artı B oluyor. Biri A biri B. Bakın A artı B oluyor. Şimdi verilen ifadeye dikkat edelim. Burada sıfırdan ne verilmiş? Bakın sıfırdan 2'ye verilmiş. Doğru mu? Bakın sıfırdan 2'ye integraller verilmiş. İntegrallerin sınırları aynı değil mi arkadaşlar? Aynı. O zaman ben bunu şöyle yazamaz mıyım? Sıfırdan 2'ye paydalar da aynı. 2x artı 3 artı x bölü bakın x artı 1 dx diyorum. A artı B. Peki burası ne? 3x artı 3. Aslında bu ne? Sıfırdan 2'ye 3 dx eşittir. Bakın A artı B. Peki bunun integralini alalım. 3x 0'dan 2 eşittir A artı B. Buradan ne geliyor? 6 eşittir A artı B. Ben B'yi bulmaya çalışıyorum. B ne? 6 eksi A oluyor. Yani E seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik 84'e. Bakın 84. sorumuzda. Şimdi 0'dan 1'e demiş. Verilen ifadeye bakıyorum. Evet, bunun integralini soruyor. Çarpımın integralini bilmiyorum ama ben şunu biliyorum. Dönüşüm gördük. Kuvvet varsa içine direkt integral alamıyorsam dönüştüreceğim. Ne yapıyorum? X kare artı 3 eşittir u diyorum. Bakın şimdi burada başka bir şeye gireceğim. Güzel olarak iyi dinleyin beni. Şimdi arkadaşlar biz x kare artı 3'e u dedik değil mi? Burada her şeyi dönüştürebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ne demek bu? İster sınırları u'ya göre çevir, ister hiç çevirme. X'e göre işlem yap, en son tekrardan yerine yaz. Ben her iki mantığı da göstereyim size. Şimdi ben bunun integralini alıyorum. Türevini alıyorum. 2x çarpı dx eşittir du. Yani burada bakın gördüğünüz gibi burası ne geldi? Du oldu. Şimdi soru ne oldu biliyor musunuz? Soru şöyle oldu. Sınırlar x'in sınırları 0'dan 1'e. Burası <coughs> ne geldi? U çarpı du. Ha, ben burada sınırları da çevirebilirim. Bak sınırlar dikkat, x'in sınırları. Ben istersem burada sınırları da çevirebilirim. Nasıl oluyor hocam o? Şöyle. Üst tarafa x gördüğüm yere ben 1 yazarsam bak 1 için üst sınır 3 gelir. U'ya çevirdim şimdi, gördünüz mü? X'in sınırlarıydı, U'ya çevirdim. Eğer ki alt sınıra ben 0 yazarsam 0 için, daha doğrusu burası 4 geldi, pardon. Şurası 4. Bakın burası ne? U eşittir 3 geldi. İşte bitti. Artık her şey U. Bundan sonra U'ya göre işlem yap. Ne demektir bu? Al integralini U kare bölü 2 3'ten 4'e, hiç uğraşma. U'nun sınırları olduğu için yerine yaz. 16 eksi 9 bölü 2'den cevap ne geliyor? 7 bölü, evet bakıyorum şimdi neyi yanlış yazdım? Bir yeri yanlış yazdım. Ha, şurası U kare ya, pardon. U dedik ya içine kuvvete. Bakın şurayı yanlış yazdım. Şimdi burası şey olacak. U küp bölü 3 oluyor. Şöyle. Evet, U küp bölü 3. 4'ü yaz. 64 eksi 27 bölü 3. O da ne geliyor? 7, 5, 3, 37 bölü 3 geliyor. Yani E seçeneği. Bakın her şeyi U'ya çevirdiğinde, sınırları da çevirdiğinde normal integral al yerine yaz. Tekrardan hani U gördüğün yere x kare artı 3 yazmana gerek yok o zaman. Yani tamamını ne yaptım? Dönüştürerek işlem yapmış oldum. Şimdi geldik, bakın burada da Bize neyi soruyor? 1'den 2'ye fx dx 4 demiş. 2'den 1'eyi soruyor. O zaman arkadaşlar ben şurayı bir çevireyim 2'den 1'e. 2'den 1'e fx dx eşittir eksi 4. Böyle yazabilirim. Ya da alttakini çevir. Fark etmez. Sana kalmış. Burada integrale bakın şu verilen ifadeyi bir yazıyorum. Bu nedir? 2'den 1'e x dx artı bakın 2'den 1'e fx dx. Şimdi ben bunu biliyorum zaten. Değil mi? Aha da burası belli. Burası ne? Eksi 4. E tamam da x'in de integralini alalım. Buradan x kare bölü 2 veya buradan 2, 1, eksi 4. Al şimdi bunun hemen integral aldıksa yerine yazıyorum. 1 eksi 4 bölü 2 eksi 4 eksi 3 bölü 2 eksi 4 eksi 11 bölü 2 yani A seçeneği olmuş oluyor. Zor değil arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi dikkat ettiğimizde problem yok. İntegral alıp yerine yazıyoruz. Bakıyorum. 0'dan 1'e demiş. 1'den 0'a demiş. Hemen o zaman şurayı bir çevireyim. Büyük ihtimalle kullanacağım. 0'dan 1'e bakın gx dx dediğimde eksi 3. Eksi geliyor başına sadece. Şimdi verilen ifadeyi bir yazalım. Bak burayı açıyorum. 0'dan 1'e fx dx eksi 2 var. 2'yi de dışarı atın. 0'dan 1'e gx dx. Bakalım. Burası şimdi şuradaki ifade fx dx 2. Bakın şurası bu da eksi 3 yazıyorum. 2 eksi 2 çarpı eksi 3. 2 artı 6 cevap nedir? 8 yani D seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik 87'ye bakın. Şimdi diyor ki bize AB aralığında sürekli ve türevlenebilir bir fonksiyonmuş f fonksiyonu. Burada tabii ki integral alacağım. Fx ve f türev x var. Arkadaşlar direkt çarpımın integralini bilmiyorum. Ben ne yapıyorum? Dönüşüm yapabiliyorum. Nereye u diyeceğim? O zaman burada bir yere u diyeceğim. Bakın u diyorum. Şimdi fx eşittir u. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun ben bir türevini alayım. F türev x çarpı dx eşittir du. Al şimdi bak burası du oldu. Sınırları yazma. En son integralden sonra yazarım. Bak çünkü bunun sınırlarını yazmıyorum. Şöyle yapıyorum ben. <laughs> Diyorum ki sınırları yazmıyorum. Çünkü u'nun sınırlarını direkt oluşturmuyorum. Hani f a f b demeyeceğim. Direkt alıyorum integrali. U kare bölü 2 diyorum. Ve bunun bir sınırları var. Tamam. U gördüğüm yere şimdi ne yazacağım? Fx yazacağım. Fx'in karesi bölü 2. Şimdi sınırları yerine yaz. A'dan B'ye. Hani bakın bunlar x'in sınırları, tamam mı? Hani buraya dikkat edin diye söylüyorum. U'nun değil, x'in sınırlarını yazdım. Peki ben şimdi B'yi yazalım. Bakın f kare B eksi f kare A, altta ne var? 2. Önce üst sınır sonra alt sınır. Yani cevap ne geliyor? C seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik şimdi 88'e.
Bakın burada da diyor ki bize 1'den 5'e x demiş. Tamam, evet vermiş. 3'ten 27 fx dx soruyor. Arkadaşlar şimdi verilen fonksiyon ne? X çarpı fx kare artı 2 değil mi? Ben bir yere u diyeceğim. Nereye u diyeceğim? Önce buraya u diyorum. Bak şimdi yazıyorum. Şimdi x kare artı 2 u dersem her şeyi buna göre çevireceğim. Bak her şeyi buna göre çevireceğim. Nasıl olacak biliyor musun? Şöyle düşün. Başla sınırlardan. Önce x gördüğün yere 5 yaz. Ne oluyor? İçin u eşittir 27. Alt sınır için x eşittir 1 için yerine yaz x gördüğün yere u ne? 3. Tamam. Sınırları buldum. Şimdi ne yapıyorum? Dx'i bulacağım. Alt türevini 2x çarpı dx eşittir du. Yani x çarpı dx eşittir du bölü 2. Bak gördün mü? Bak şu geldi. Yani du bölü 2 geldi. Yerine yazıyorum. Şimdi buradan ne oldu? İntegral. <clears throat> Her şeyi çevirdim. Bak u'ya çevirdim. 3'ten 27'ye. F u çarpı du bölü 2 eşittir 15. Arkadaşlar bu 15'e bunu çarpın. Ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle oluyor. 3'ten 27'ye fu çarpı du eşittir 30. Ama hocam bize x soruyor. E tamam x sorsun. Sen de gel buraya x yaz. Bir şey değişmez ki. Anladın mı? U olmuş, x olmuş, t olmuş önemli değil. İkisi aynı anda u gördüğün yere x yazdığında her şey dönüşüyorsa problem yok. Sınırlar önemli değil. Sınırlar da çünkü hani aynı olmuş oluyor. 27'ye 3 bitti. Yani aslında bu şununla aynı. 3'ten 27'ye f x çarpı dx. T de ft çarpı dt. Sınır değişmez. Eşittir yine 30 oluyor. Cevap ne? B. Bak bunlar önemli arkadaşlar. Çünkü grafiklerde falan hep bunları kullanacağız. Onun için buralara dikkat. Bak özellikle söylüyorum, buralara dikkat etmemiz lazım. Tamam mıdır? Mantık bu. Evet. Ne yaptık? O zaman burada <clears throat> 88'de durmuşuz. 88 çözdüm. 89'da durmuş olalım. Çünkü buradan sonra çok da bir şey kalmıyor. Yani belirli integralin artık sonlarına doğru geleceğiz. Oralarda bitireceğiz. Bakın buralar artık hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü integral almayı biliyorsan geri kalan da bir şey yok. Çünkü hep integral alacağız. Bak integral alacağız. Ala ala devam edeceğiz. Ve sonrasında alan falan deyip patates edip geçeceğiz. O zaman bir sonraki derste diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.